Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine gogocasse'teyiz arkadaşlar ve bugün iki yüz kırk dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. Umarım bugün bu bakiyeyi katlayabileceğiz. Umarım artık güzel bir skin çekebileceğiz bu siteden. Gerçekten katlamak tek hedefim, tek isteğim. Çünkü son iki videoda feci battık, güzel bir skin çekmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar siz de yükleme yaparken bu siteye yükleme yapacaksanız normalde site yüzde yirmi veriyor ama aludhx koduyla yüzde otuz beşlik bir bonus alıyorsunuz. Aludhx yazıyorsun ve buraya on dolar yazdın örneğin, on üç buçuk dolar alıyorsun. yirmi yazdığında yirmi yedi alıyorsun ve geldin diyelim ki yüz yatırdın, yüz otuz beş dolar alıyorsun ve gerçekten güzel bir bonus. Ekstradan siteye kayıt olurken aludhx biri yazarsan bazen bir dolar veriyor, bazen vermiyor, bazılarınıza veriyor. Nasıl işliyor inanın hiçbir fikrim yok ama çoğunlukla alıyorsunuz, bazılarınız alamıyor. Yani sorduğumda da çalıştığı söyleniyor. İnanın bilmiyorum. İşte yeni açılmış bir site kendini geliştirmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bu görmüş olduğunuz A W P Chromatic Aberration'ı hediye ediyorum. on numara gözüken bir A W P skin'i benim gözümde. Float'u çok iyi değil, az aşılmış sıfır on üç float'a sahip. Bu görmüş olduğunuz A W P Chromatic Aberration'ı kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun, video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabını takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Ve siz bu videoyu izliyorken önceki videodaki hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da da story olarak paylaşılmış olacak. Zaten son üç videomuz falan kaldı. Sonrasında da pek fazla çekmek istemiyorum. Çünkü sitenin kendini geliştirmeye yönelik attığı bir adım görmedim. Ama tabii ki bir şeyler yapıyorlar. Sitedeki kart mantığı ne kadar güzel olsa bile sitenin sesleri genel olarak kötü. Ve sesler, hani ses yok yani. Kötü dediğim adamlar ses yapmamış. Ama onun dışında çok çok ucuz kasalar var. Mesela on beş centlik kasa var. Gel abi onlu yapıştır. Animasyonlar gerçekten kötü. Evet biliyorum ama yeni açılmış bir site. Ve arada yeni açılmış sitelerinde bu şekilde videolarını çekmemiz gerekiyor ki bu kanallar devam edebilsin. Feci bekliyor. Gerçekten feci bekliyor. bir buçuk verdik. doksan sekiz aldık. Aslında çok yemiyor arkadaşlar kasalar. bir buçuk verdik. bir on iki aldık. Şöyle bir daha onlu bir buçuk verelim. doksan iki. Gördüğünüz gibi aslında kasa, hani site yeni olduğu için çok fazla bakiye yemiyor ve güzel şeyler vuranlarınız var. Zaten atıyorsunuz, paylaşıyorsunuz da ama hani mesela burada feci yedi. Tamamen şans. Umarım bugün bir üç yüz dört yüz dolara çıkarız ve skin çekimi yaparız. İsteğim bu yönde. Valorant kasasından güzel şeyler vuranlarınız var. Şöyle bir onlu yollamak istiyorum Valorant kasasını. Belki güzel bir şey atar. Atmazsa da canı sağ olsun, yani yapacak bir şey yok. Bak bıçağı bekledi. Çok bekliyor diyorsunuz yorumlarda genelde. Feci bekliyor arkadaşlar. Gerçekten bu kadar beklemek bence normal değil. Birazcık daha az beklese keşke. on veriyoruz. Bize altı veriyor. beş veriyor. Yani yüzde ellisini yiyor. Hadi güzel bir şey patlat. Best opening yapmak bence daha mantıklı bu arada bu sitede. on verdik. on aldık. Yani şöyle içeriğine falan baktığımızda şans oranları bayağı bir düşük. O yüzden çok da mantıklı bir kasa değil. Ben bu sitede Mixed açmayı seviyorum. Bence sitenin en iyi özelliği Mixed'lar. Abi yüz on dört buçuk verdik. Bakalım Mixed'dan ne vuracağız? Ama şöyle ucuz şeylerde keşke patlamasa. Çok boş geçti. A K bizi toparlar. Bir tane daha A K. Bu A K'den değil, diğerinden. Let Museo'dan atsana bir tane. Kardeş. Yakıştıramadım. Pembe nadirlikten itibaren patlatıyor. Eğer hani ucuzlarda bir mor falan varsa.
Patlatmıyor. Temiko Velvern gelmeseydi güzel olabilirdi. Ya verdiğimizi aldık herhalde ya. Değil mi? Böyle bakayım. Verdiğimizi aldık ama öyle ekstrem bir kar durumu yok açıkçası. Yani elliye yüz on dört şu açtık. Yani Mixed güzel. İzlemesi falan keyifli. Bir buradaki Charms'ı açarım. <laughs> Biliyorsunuz ki G dört'ü açıyoruz. Hep batıyoruz. Ben de Charms açmayı seviyorum. Evet abi, Charms genel olarak sanırım problemli bir kasa türü sitelerde. Charms yani en düşük item'ı buydu. Bir de F N yazmışlar Charms'ı. Velvern falan var mı acaba? Direkt stok kayacak ya. Havaya kadar kayacak. Şu kayma olayı çok kötü arkadaşlar ya. Çok feci bekliyor. Bu arada kasa ucuz değil ha. iki buçuk. Yani bunun şansı yüzde değil binde bir. Abi yani biraz cömert olun ya şu Charms kasalarında. Adam bildiğin demiş ki bu Charms'a kim açıyorsa batsın, kayacak oraya kadar. Şurada yavaşlatsan bir şunu atsan bizi mutlu ederdin. Bizi mutlu ederdin. Ah be abi. Şimdi şöyle inelim. Farklı tarz kasalardan açmak istiyorum. Ya şu knife'ı bir kere daha deneyelim. Bugün de deneyelim. Denemedik demeyelim. Çünkü bayağıdır alamıyoruz bu knife'tan. Hadi be oğlum. Bir tane knife patlat. Hadi be oğlum. Çok zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil. Random knife'tan gelmiş ya. Ben de bize geldi sandım. Düşer müşer. Baksana bomboş ya. Bizi kurtaracak ama parayı da kıyamıyorum arkadaşlar. Çünkü elli beş dolar veriyoruz bir açılışa. Bir kere daha yollayacağım. İçimden geldi. Bir kere daha yollayacağım. Umarım pişman etmez. Umarım pişman etmez. Bir tane bıçak vuralım ya. Şöyle değerli bir tane bıçak. Hadi be oğlum. Yok abi. Adam galeri kasasından bıçak vurdu. Adam galeri kasasından bıçak vurdu. Gerçekten. Ya gözümün önünde şu kasadan bıçak vurdu ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Al bir tane de ben onu yollayayım. Sanırım bugün de Gogo Case'in bakiyesini <laughs> bitireceğiz gibi arkadaşlar. Ümidim kalmadı şu an. Nasıl vuruyorsunuz ya bıçağı ya? Bize gelene bak. Adama gelene bak. Gerçekten bize gelene bak. Adama gelene bak. Biz mi bir yerde hata yapıyoruz acaba? Ben anlamadım ki. Oğlum. Cookie'ler geçti. Oraya kadar kaymaz. Feci bekliyor yani. Feci bekliyor. Ve bu bekleme hoş değil ya. Gerçekten hoş değil. Böyle güzel bir payment yapsan adam random knife açıyor. Bu random knife ananın nikahı bir kasa. Bu neyden etmiş? Tung oğlum siz neler açıyorsunuz lan böyle? Tung tung sahur falan. <laughs> Hayırdır lan? Random glow, random industrial. Random industrial'de ne var yani otuz altı sente? Yollayalım mı bir tane? Bir tane yollayalım. Bakalım ne varmış Random Industrial. otuz altı sente verdin diyelim. Bedava verilen bir dolarla açtın. Ne geliyor? sekiz sent. otuz iki sentmiş bu arada. Onu yolladık diyelim. üç altmış. Yani bir şekilde katladın ya da kendini bakiye yükledin. Dedin ki bu kasayı açayım. üç altmışa ne alıyorsun? Çok merak ettim yani karşılığında. Ah be, şu gelse olay bitmişti bu arada. Çok da bir şey alamıyorsun sanırım. üç altmış verdin, iki elli aldın. Ya farm kasaları arkadaşlar. Random Covert on dolar. Ya Covert'ın içinde ucuzlar var. Yalan yok.
Geldik en ucuzunu bulduk yani. En ucuzu bu büyük ihtimal Covert'ın içinde. Ya random Covert'ta aslında güzel şeyler var fakat yo F N'si gelmiş. Şanslıyız ki F N'si geldi yani. En ucuzu deyip gidip F N'sini vurduk. Bu ucuz işte bak, bu savaş görmüş. Bu savaş görmüş belli. Belli. dört yirmi. Abi onlu giriyorum ya. Covert madem çok yemiyor. Adam sürekli random knife açıyor bu arada. Sürekli hiç durmadan. Bu on dolar okey. Abi M dört okey. Şu okey. Mac'ten okey. Kurtarmaz bu arada burası. yetmiş dolar falan. elli altı yaptı. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Vallahi bayağı kötü oldu. Şöyle yetmiş sekize bir daha yollayalım. Hadi be oğlum. Güzel bir drop patlat. Bu güzel. Başka güzel hiçbir şey yok ya. Şu seri leş fiyatı güncellenmişse güzeldir. Adam kilovattan bir tane daha vurdu. Bu kilovat bug'lı mı lan yoksa? Kilovat bug'lı mı? onlu yolladım dört doksana. beş yirmi. Bir daha yolladım dört doksana. dört elli beş. Bir daha yolladım dört doksana. dokuz. Bir daha yolladım dört doksana. üç elli beş. Okey. Sıkıntı yok. dört doksana yolladım. dört yetmiş. dört doksana yolladım. altı. Kilovat kasası güzel bu arada. iki kırk dedik ya Allah'ım. on iki. Hadi oğlum bıçağı vuralım biz de. Biz de kukri vuralım. Ben de istiyorum ya. Benim de hakkım bence de. Hadi at bir tane ben de koyayım sol tarafa. Bıçak katladık yazalım ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak kaç tane açtık. Hadi. Kaç tane açtık. Yolla bir tane. Bir güzel bir şey yollasana bize. Bir güzel bir şey yolla bize. Kilovat çok yemiyor bu arada. Baya feci farmlıyorum şu an. Çok yemiyor ama paramız da bir yerden sonra azalıyor. yedi. Jawbreaker attı. Okey. iki otuz. Bana bıçak lazım, bıçak. Beni bunlar mutlu etmiyor. Bana bıçak at. Gogo case. Hadi ya. Bir tane bıçak at. Alayım gideyim. Bir tane bıçak at. Alayım gideyim ya. Çok şey mi istiyorum? Sanırım çok şey istiyorum ya. bir elli ne demek? Oo, sen bokunu çıkarttın. üç yetmiş. Allah sen on iki. Yani yok abi. Hani biz mi şanssızız diyeceğim baksana yani kaç tane açtık. Yüzlerce açtık şu an. iki yüze yakın açmışızdır yani. Favladım <laughs> yanlışlıkla. Vermiyor abi. Biz cenabetiz herhalde, ben anlamadım ki. Baksana bakiyeyi erittik yani. Küçük küçük zararları ede ede bakiyeyi erittik. Yoksa bir elli. bir elli drop kötü bu arada ya. üç elli. Yine kötü. üç kırk dört yani sonuçta dört doksan açıyoruz. Yok abi. Hani zorlamanın manası yok. Gelin son kez bir kart açalım. Sonra videomuzu bitirelim çünkü katlayamıyoruz abi. Ne yapak? Ne yapak? Maymuna benziyorum. Ne yapayım? Şöyle hemen yüzlü yollayalım. Belki hayat, şans, kader yüzümüze güler. Chroma case'ten vurdu adam ya. Ya kardeşim.
Adam kromadan vuruyor. Biz niye kart açarak vuramıyoruz? Niye? Niye ya? Bak her şey çöp. on bir dolar. Açabildiğim kadar açacağım arkadaşlar. otuz tane yani. on altı dolar. Hadi be oğlum. Abi hani vuramıyoruz ya. Bu sitede bu aralar vuramıyoruz abi. Hani ne olursa olsun vuramıyorum bak. Bak vuramıyoruz abi. Bütün bakiyeyi erittik yine. Yok. Bu aralar GoGo Case'de gerçekten şansımız yok. Katlayamıyoruz. Ne yaparsak yapalım. Flowers'a gireceğim. Dörtlü Flowers bir seksen dört, bir otuz iki P dedi. Yani yine bakiyeyi sıfırladık abi. GoGo Case'de yine bakiyeyi sıfırladık ve hızlı sıfırladık. Yani hızlı bir sıfırlanma oldu. Şu Flower baksana adam bak çıkarttı bayonet. C S G O Weapon Case atmış, bayonet çıkarttı. Biz çıkartamadık yani. Bir galeriye girdik. Kilovata girdik. Kart açtık. Yok abi. Mokoko. Bugün battık. Bu Flowers kasasında çok övenleriniz vardı da. Gerçi bundan az açtık. Bir şey demeyeceğim o yüzden. Yani bunu övdünüz, bundan az açtık. Şimdi bu kasayı sadece hani şu an iki üç açışta vermedi diye kötüleyemem. Yine battık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.